Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle oyunların Ustasımın kanalında yine mega kutu açıyoruz arkadaşlar. 30'da geldim Colette'e. Colette'in önünde bir karakter çıkar. İnşallah, çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlar, size taktik göstereceğim bak. Ben burayı bir Leon yapayım da. Ama illa Leon olmayacak bakın. Buradan ayarlara giriyoruz. Konumumuzu nerede o? En aşağılarda. He. Nerede? Libya yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dilimizi de Türkçenin Portekiz'in üstündekine yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra size çok güzel ama çok güzel taktik göstereceğim arkadaşlar. Ben de belki olmayabilir. Bana uzun süredir karakter çıkmıyor ve ben de çok kupayım ve ben de çok karakter olduğu için. Şimdi bu kısma geliyoruz. Burayı böyle yapıyoruz. Rengimizi beyaz yapıyoruz. Sonra burada boş olan her yere basıyoruz. Benim en çok istediğim karakter Frank arkadaşlar. O yüzden Frank'e çok basacağım. Frank istediğim için ona çok bastım. Bak, savaşçılara giriyoruz. Frank'e istediğimiz karakteri öyle tıklıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Tam sonra dene diyoruz arkadaşlar. Denedikten sonra benim de yaptık dediklerimi yapıyorsunuz. Böyle arkadaşlar, ikisini birden vuracaksınız. Ultinizi de nereye atacaksınız göstereceğim. Buna da böyle vuracaksınız. Buna da o size vuracak ilk, sonra siz de ona vuruyorsunuz. Buraya vuracaksınız. Sonra ultinizi geleceksiniz. Buranın sonuna kadar, tamam. Böyle atıyoruz, çıkıyoruz. Şimdi mega kutumuzu açacağız. Haydi bismillah. Hadi bismillah. 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı. Bismillah bismillah. Rico 12 A Nani 13. Tamam. Carl 20. Brock 35. Bismillah bismillah. Pardı arkadaşlar. 1.42. Arkadaşlar Piper çıktı. Piper çıktı. Piper çıktı arkadaşlar. Piper çıktı. Piper çıktı. Piper. Piper. Arkadaşlar, Piper'ın uğruna abone olup ve like atıyoruz. Arkadaşlar, Piper çıktı. Piper. Piper. Piper çıktı arkadaşlar. Piper çıktı. Kaya abi Piper çıktı. Kaya Piper çıktı. Piper çıktı. Kaya Piper çıktı. Piper.
Abi Piper çıktı. Arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Piper'ın uğruna kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmuyoruz. Bay bay.